Baykar Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar, Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de düzenlenen Teknofest etkinliğinde konuştu. Bayraktar, Dünya Türk'ün Dağlık Karabağ Savaşı'nda neler yapabileceğini gördü dedi.
Birliyimizi nümayiş etdirək. Təbrik eləyək və təşəkkür eləyək sizə.
Azerbaycan'ın başkenti Bakü, Teknofest'te ev sahipliği yaptı. Baykar Teknoloji Lideri ve Teknofest Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar etkinliğin son gününde konuştu. Bayraktar, Türk yapımı insansız hava araçlarının Dağlık Karabağ Savaşı'nda önemli rol oynadığını belirtti.
Dünya zaten gördü. Karabağ, Karabağ Muharebesi'nde Türk'ün neler yapabileceğini. İnşallah tüm teknolojinin sivil alanlarında e, tüm dünyaya dokunacak şekilde büyük işler yapacak bizim uşaklar. O günleri de hep birlikte göreceğiz.
Efendim şimdi bir Artvin'e gideceğiz. Geri dönüşüme dikkat çekmek için hurda parçalarından motorsuz dört tekerlekli araçlarla şehrin caddelerinde yarıştılar. Yer çekimine adeta meydan okudular. O anlar geliyor ekranlarınıza.
Hurdalardan araç yaptılar, yer çekimine meydan okudular. Artvin Offroad Spor Kulübü tarafından geri dönüşüme dikkat çekmek için düzenlenen yer çekim yarışları renkli görüntülere sahne oldu. Tasarımı tamamen kullanıcılara ait hurda ve atıl malzemelerden yapılan motorsuz, fren sistemi olan dört tekerlekli araçlar trafiğe kapatılan şehrin caddelerinde kıyasıya yarıştı. Trafik ve sağlık ekipleri eşliğinde start alan beş araç dokuz yüz metrelik mesafede yer çekimine adeta meydan okudu. Yarışlarda bitiş noktasını tamamlayan sürücülere ödülleri verildi.
Efendim Elazığ'da ise ilk kez düzenlenen bir festival vardı. Color Fest renkli görüntülere sahne oldu.
Rengarenk boyalarla kendilerinden geçtiler. Gençler festivalde doyasıya eğlendiler. Elazığ Fırat Üniversitesi tarafından bu yıl ilk kez Color Fest düzenlendi. Toz boyalarının kullanıldığı ve yaklaşık beş bin öğrencinin katıldığı Color Fest renkli görüntülere sahne oldu. Festivalde öğrenciler saatlerce gönüllerince eğlendi. Festival yirmi gün sürecek.